Araç lastiği hava şişirme aparatının açılımını yapacağız. Kutudan böyle bir koli de içerisinde geldi. Kargo esnasında kontrol ettik. Şöyle güzelce kutulamışlar. Şimdi şöyle Einhell C C A C otuz beş on on iki volt, bayağı büyük bir kutu içerisinde, gayet orijinal görünüyor. Evet, tarafı burası. Böyle. Bununla ilgili kutu açma videosu hiç yok. Bu ilk olacak. Böyle strafor kutuya koymuşlar. Bayağı bir kaliteli duruyor. İnternetten yirmi beş Şubat iki bin yirmi beş itibariyle bin beş yüz T L'ye aldık. Einhell C C A C otuz beş on on iki volt olarak görünüyor. Burası demir. Şurası plastik gibi görünüyor ama demir. Bayağı döküm demir gibi. Metal. Bayağı bir güzel bir şey. Açma kanama bölümü. Burası plastik. Koruyucu bölüm metal. Basınç göstergesi. Şişirme hortum uzunluğu. on iki volt çakmaklık girişi. Gayet uzun. Einhell'in kendi sitesinde bunun tam detaylı marka, model, ebat, teknik özellik bilgileri mevcut. Böyle gayet kaliteli bir şey gibi görünüyor. Bayağı burada kompresör durumu da yazıyor. Detaylı bilgiler. Gayet güzel. Kaliteli. O diğer beş yüz liralık olanlara göre çok çok iyi görünüyor. Bu şekil kutusu, kablo takımı. Yanında da top şişirmek için diğer aparatlar var. Bu şekil. Böyle değişik.